Aynen. Kalamar, kefal, levrek. Orada palamut var.
Zaten Çeşmealtı'da yok dedi.
Yoktur. Burada yoksa orada hiç yoktur.
Çeşmealtı'da hiç yok dedi.
Ha.
Yani burada yoksa orada hiç yoktur.
Değil mi?
Başka hiçbir yerde olmaz zaten abi.
Belki bu kadar da Özbek'te vardır.
O bile yoktur.
Evet, Özbek. Ha?
Yarın bu da olmaz çünkü yarın maç, bu akşam maç var.
Herkes pis.
<laughs>
Yok yarın olur ya. Yarın bu kadar olur.
Millet çıkmaz mı? <laughs>
Yok abi, hepsi maç zaten 8'de kim çıkacak denize ya?
Ben attım abi.
O da doğru.
<laughs> 7.30'da hava kararı, kim çıkacak denize?
Ben attım abi. Sen de atacaksın. Yarın olur ya.
Sen ne var? Demirler mi var?
Yok ben ne diyeyim ben? Şeyi kapıya. Yarın olur ya. Yarın bundan fazla olur biraz.
İzmir'de de yarın olur dedi herkes ama <clears throat> Mavişehir Çiğli yani
O
Gırgırlar büyük kayıklarda
çıkabilir.
abi bir tanesi 2 kilo
olur.
Ha, büyükler çıkar, evet.
gelmez.
Büyüklerde olur.
Bir tanesi 1 kilo.
Kıyı balıkçılığı zayıf işte.
Aa, canlı bak. Bunlar da yeni tutulmuş zaten. Baksana bak hepsi canlı.
Daha yeni geldik ya.
400, iriler 400.
Kefaller yeni gelmiş hep.
Sabah oldu şimdi.
Bir tane yapamıyoruz abi.
Bir saat oldu.
Sabah suyu hepsi.
Tabak olarak geliyor.
Ha.
Bir saat öncenin balığı.
Bak hepsi canlı bak. Aa.
Abi temizliği atacağım dolaba abi.
Aa, levrek de öyle.
Daha canlı ya.
Arkadaşlar <laughs> balıkların hepsi canlı. <laughs> Daha sorabilirler.
Şimdi taze mi diye sorarsın abi.
<laughs> Balıklar taze diye sorabilirler. Taze mi diye. Arkadaşlar taze değil, canlı hepsi. <laughs> Bakın
Balık yayında izliyor, herkes gitmişler.
hepsi oynuyor balıkların.
Teyze soruyor oğlum diyor balık taze mi? Taze, taze mi? Taze. Görmüyor musun diyor son diyor canlı yayında diyor diyor.
İsmail abi Matata gideceğim mi?
O diyor ben de canlıyım ama diyor taze miyim?
Değil mi? Bakın kefallerin hepsi canlı. Görüyorsunuz.
Ne yazıyor ben ne?
Vallahi bilmiyorum 600 lira
Hava muhalefet sebebiyle
Geçen Özbek'te bir 15-20 gün oluyor. 2500 lira kilo.
Ne? Çok yenilir o zaman.
2500 kilo. Yok ya 4 kilo, 3 kilo, 5 kilo.
Tek parça.
Ha, tek parça kilosu gidiyor fiyat.
Ama tek parçalar niye öyle çok iri balıklar kilosu yapar?
Hani şeyde levrek şey balık ya nasıl diyeyim sana? Para. Lezzetli balık karabaşı gibi balık. Bir kilo oluyor, bir kilo oluyor.
Peki irileştiği zaman fiyatı niye artıyor?
arkadaşlar balıkların neredeyse tamamı canlı. Az önce birçoğu kıpırdıyordu.
Tam tersi. Ben de iri balığın daha lezzetli olduğunu düşünüyorum.
Bakın.
Her balıkla geliyor işte.
Büyüğü var mı?
Küçükleri ben yiyemiyorum.
Bak ben sana söyleyeyim bak.
Kılçık ayıklarken doyuyorum abi.
İri.
Bak abi sırıtacak bak niye?
Bak geçen bir tane ben yedim bundan 20 yıl önce.
Beyaz. Ha?
En baştakine bir fiyat
Orası beyaz, orası beyaz, orası tuhaf.
Bir kilo vardı. O bir kilo aynı bu boyda.
kilo var değil mi?
Var var. Ya bir kilo vardı. Yedim. Ben levrek küçük beğenmem ağzıma sürüyor. İlk defa hoşuma gitti.
Her çeşme evet.
Yani o şey gibi böyle ağzıma sürüyor.
Ben yazın kofana aldım.
Ben ağzıma sürüyorum, yemiyorum. Bir kere yedim,
Tel olacak.
Abi ne kadar diye alan olsa 1-1,5 kiloydu o da. Yemedim ya. Çok tuttum ya oltayla. Bodrum'da oltacılık yaptım. Kopanı çok tutuyor.
Çok sarı noktasını göremedim. Bunlar Mavraki'ye benziyor arkadaşlar şunlar.
O nedir biliyor musun? Bak buralar hep olta yarıkları. Bak burayı kopana ısırdı. Bak görüyor musun?
Evet.
Bak şura, şura, bunlar hep kopana ısırdı.
Aha.
Dalgınıma geldi. İlk defa elimi kaçırdım ağzına. Dalgınıma geldi. Bir tuttu. Bırakmadım, çekmedim. Çeksem parçalayacak. Kendi bırakana kadar tuttum öyle. Nasıl kanatlıyor biliyor musun? Dolu dolu. Bir de böyle böyle diş var. Fırına gibi.
Mehmet Bey, özellikle Meksinarı, topan kefali şiddetle tavsiye ediyorlar.
Ama tehlikeli. Ama çok zevkli.
Tutması değil mi?
Ben topan kefal denedim, çok beğendim ama Meksinar'ın da çok lezzetli olduğunu bütün balıkçı arkadaşlarımız söylüyor.
48 metreden 14 saniyede yukarıya çekiyorum balığı. He? Hayır, kendi geliyor değil.
Yani bu işin içinde olan arkadaşlarımız söylüyor.
Boş bıraktın mı koparıyor, teli de koparıyor. Şu kadar bir tel bağlıyoruz. O teli de koparıyor. Tabii. Boş bıraktın mı teli dahi koparıyor.
Tel olmazsa zaten direkt kopar.
İlk gittim bir arkadaş vardı. Kaptan Bodrum'da bana dedi ki abi dedi böyle çekiyor. Lan dedim ben böyle balık mı çekiyor? Patır kütür patır kütür çekiyor çekiyor lap atıyor.
Balıkların tamamı sabah öğle suyu bile denebilir.
Bu dedim çekmezsen
Yani hepsi canlı çünkü.
bir kere dedim
Bakın levrek canlı, kefallerin tamamı canlı.
Benim kedi şu an doğa moduna geçti sana.
Havalar kötü olduğu için
Bize kalmaz. Bize kalmaz.
bugün bu kadar balık gelmiş. Buradan 12 gibi Özbek'te olacağız. Burası zaten hemen biter. Özbek biraz erken gitme şansımız doğdu şimdi.
Hayır buranın değil. Nerede? Dönüyor Karaburun'dan böyle dönüyor.
Size giderken Özbek yollarını da gösteririm olmazsa. Şöyle bir 20-25 dakika önceden yayın açabilirim merak ederseniz. Çok güzel harika yolları var, dağ yolları var.
Ha, hiç gelmiyor. İşte bakın kefal, bir tane levrek, bir tane şey. Ha, hiçbir şey yok. Değil yok. Şeyde ama güzel sargoz çupra levrek var. Mehmet'te.
Yok, Çeşmealtı küçük. Çeşmealtı'nda fazla balık olmadığını söyledi arkadaşlar. Bugün hiç olmaz dediler. Ben daha çok Özbek tercih ediyorum. Aynı saatte olduğu için.
Oğlum ya gel buraya.
Ama geçerken bir bakarız yani. Bir balık malık varsa orada uğrarım şimdi. Zaten yol üstü olması lazım. Valla büyük motoru bayağı satmaya ciddi niyetlendim. Tekrar ilana koydum. Küçük motorla da pek bu yollar çekilmez ya. Çok uzar. Küçük motorla da zor. Ama motor satılmazsa tabii yazın buraları motorla turlarım tabii. Satılmazsa yer. <coughs> Ya buralar çok güzel yerler arkadaşlar. Bakın az önce size tekneleri gösterdim, denizi gösterdim. Sadece insanlar onu görmek için bile gelen çok insan var. Ben hem gezmiş oluyorum hem buraları çekmiş oluyorum. Şu akaryakıt fiyatları bu kadar artmamış olsaydı ben her hafta buraya birkaç sefer gelirdim. Yani işte Seferihisar'a, Özbek'e, Mordoğan'a, Balıklıova'ya. Zaten geçen hafta Balıklıova, Mordoğan'a gitmiştim biliyorsunuz. Ama artık benzin fiyatları o kadar arttı ki yani buraya gel git ciddi bir masraf olmaya başladı. Altından kalkmak gerçekten çok zor.
Bunu var ya, ama levreği nasıl yapıyor biliyor musun?
Yoksa ben seve seve gelirim buralara. Yani her gün bile gelirim de.
Yapıyorum ben.
Hani yolu falan çok da o kadar takmam yani bir şekilde.
Kafasını ayrı
Onu ben şey yapayım. Kılçıksız, derisiz kılçıksız löpet yaparlar mı?
Yapar. Yapar da ben şimdi direkt fırına veririm.
Bir tanesini fırına vereceğim, diğerini çiğ çiğ yapacağım.
Olur.
Ali Taban nereyi tarif ediyorsun?
Limonla sarımsak çiğ yapacağım. 2 saat beklese olur.
İlk yazını kaçırdığım için.
Limon pişirir zaten ya. Biraz da tuz atacağım.
2 saatte beklese yeter o.
Levrek canlı da. Daha canlı levrek de canlı.
Arkadaşlar tekrar ediyorum. Buradan çıkar çıkmaz Özbek'e geçtim. Özbek'te de 12'de var biliyorsunuz mezat. Orası da benim sevdiğim mezatlardan bir tanesi. Erdem Beyler, Ömer abiler her zaman eskiden çok sık çekim yaptığım bir mezattı. Şey yoksa bile gider muhabbet ederiz. Oraları size göstermiş olurum yani en kötü ihtimal. Her durumda yayın açarım oradan. Hatta yolda bile açabilirim. Çünkü dağ yollarından geçeceğim. Harika yollar var.
Şey yaptım. Öbürünü ben yapayım dedim bana. Yaparken hissetmedim ama elimi bir aldım bayağı bir
Buza gerek yok. Bu balıkların hepsi canlı şu an. Arkadaşlar balıklar zaten şimdi geldi denizden. Bakın hepsi canlı. Bak.
Su içiliyor içi. Ağırlaşıyor yeşil balık.
Yani balığın tazeliğiyle ilgili hiçbir sorun yok. Bu balıklar bak halen kıpırdıyorlar. Daha yeni gelmiş buraya. Yani bu balığa buz atmaya gerek yok. Canlı zaten şu an.
Sülye
Bakın hepsi canlı. Bak halen kuyruk atıyor bak.
Yine ezbere bitiyor.
Bak gördünüz mü?
Bunlar kefal. Kefal.
Canlı balığı öldürelim mi arkadaşlar? <laughs>
Soralım bakalım güzel ama.
Evet, mezatımız başlıyor. Evet. Burası 1 kilo 200 gram gelen levrek, burası 1100 lira.
Aha başladı öyle. <laughs> Başladı.
1100
1100 dedi levre.
Hepsi çok fazla gelir abi.
1100. Alın ücreti ben alayım. Ortadaki 1100 havada.
Başladı mezat.
Burası 650 gram geliyor. Burası da böyle 600 lira isteyen varsa. 600 lira. Ver bana onu. Tamam.
650 gram levrek 600.
600.
Duymayanlar için.
Temizlenecek mi?
<laughs> Gene de.
Temizle yok sen. Tamam.
Saat ben çek.
Cancım bu, o yetmez.
600 lira ben alayım abi.
İlle kefal yemez ya.
600.
Yer. Bakarız şurada. Bir tane daha küçük varmış ama
Evet, böyle bir tane palamut, 3 tane kefalim var. Burası böyle 250 lira.
Bugün filota yaptırır mıyız sana?
Ve sargozlarım var. Burası böyle 400 lira. Bu ince sargozlar 300 lira. 1 kilo 150 gram kalamarım 1 milyar 100 lira. İki tek kefalim var 400 lira.
Gel abi.
400 buradan gördü.
50.
450 geldi.
500.
500 geldi. Tamam.
2 kefal 500.
Bir tane 500 lira.
O kaç ne kadar?
Vereyim mi?
Acaba ağırlığı?
Bu 2 kilo geçer abi.
Geçer mi?
Mavra kim onlar?
Hı?
Mavra kim? Kefal türü olarak.
Evet.
Kefal.
Burası da böyle üçlü kefalim var. Burası da böyle 400 lira isteyen varsa.
Bunlar yumurtalı gibi sanki.
Burası böyle 300 lira.
Yumurtalıysa Mavraki'dir.
Burası da böyle 300 lira.
Efendim?
Yumurtalıysa Mavraki'dir diyorum. Mavraki'nin dönemi şu anda.
Öyle mi? Ha?
Tabii.
<laughs> Bilmiyorum.
Kefalin türleri var ya, Meksina, Topan, Mavraki. Ondan sonra.
O kadar bilmiyorum.
Ha tamam.
<laughs>
Ha, ben de tamam. Ha, Mavraki'ymiş, evet, geldi cevabımız.
Ortadaki 300 olan alayım.
Ben de Mavraki diye gördüm de.
300 tamam. Temizlenecek mi amca?
Hayır.
Ne kadar?
Bir tane 300.
Levrekler çok yüksek gitti değil mi? 600 gram kaç? Yok. 600 gram dedi ya. 1000'e mi geldi? Bir önceki 1100'e gitti. Onu kaç gramdı? Gramını anlayamadık onun ama.
Kefal var. Sargoz var.
İlk devrenin gramını anlayan oldu mu? O 1100'e giden. 1 kilo falan da herhalde sanki değil mi?
Evet.
Genç adam gaza geliyor.
Çektin mi?
8'e kadar çıkarttım onu.
Kefal var abi, sargoz var.
Kefal. Ha, o şeyler sargoz arkadaşlar.
Kalamar var.
Küçük olan bak şu çizgili. Kefaller kaldı. Kalamar kaldı. Evet.
Arkadaşlar normalde havalar soğuk olmasa bu tezgah boydan boya dolu oluyor ve çok fazla balık çeşidi de geliyor buraya. Yani burası da çok balığın geldiği bir mezat aslında. Bu tamamen hava durumuyla alakalı.
Bir şey demedim ya.
Yarın havalar düzeldiği zaman bu tezgahlar dolacak arkadaşlar.
Artına zam geldi, biz daha 20'deyiz.
Onun için ileride size bu mezatı da bolca çekmeye çalışacağım.
5.45. Doğru doğru.
Buradan da Özbek'e geçiyorum. Genelde öyle yapıyorum. Önce burayı sonra Özbek'e çekiyorum. Şu an hava muhalefet sebebiyle bu kadar az. İleride bu tezgahlar dolacaktır. Evet. Ben hiç olmaz diye düşünüyordum ama gene de <laughs> biraz geldi.
Zaten paraları hep zaten senin kardeşim. Yabancı değil. Hayır, benim 300 lira orada dayı.
Düşünmem gerekiyor.
Peki hadi hayırlı işler. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Hadi bakalım.
Sağ ol ablacığım.
Sağ ol. İyi günler. Arkadaşlar ha dur ben arabaya doğru dönüş yapayım. Buradan dediğim gibi şimdi Özbek'e doğru geçeceğim. Özbek yollarına girdiğim zaman belki o yolları da görmeniz için bir yayın açabilirim. Biraz önce açmış olurum. O mezat da 12'de başlıyor. İnşallah orada Kofanacı İsa inşallah kofanalar yakalamıştır. <laughs> Orada da bir İsa kardeşimiz var. Acayip kofana avlıyor. Çok güzel balıklar avlıyor. Bakalım bu havalarda çıkmış mı? Görmüş olalım. Arabayı göstermeyeceğim tabii. <laughs> Göstermemeye gayret edeceğim daha doğrusu. Evet, şöyle son kez Urla İskele'nin iskelesini de göstermiş olayım. Adı üzerine zaten iskele burası. Fiyatları duydunuz değil mi arkadaşlar? Bakın. Çiğli'de, Mavişehir'de kilo altı levrekler. Özellikle Çiğli hatırlıyorum. Son döneme kadar 350 idi. Hatta 700 gram altı halen 350. 700 1000 gram arası 400 diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Burada 600 gramlık şey direkt 650 gram 650. Yani 1000 liraya falan geliyor kilosu. Arada çok ciddi bir fiyat farkı var.
Neredeyse iki katından daha fazla neredeyse yani benim gördüğüm kadarıyla. Orada irilerine bile 600-700 dedikleri zaman çok pahalı diyordu arkadaşlar. Burada yani 600 gramlıkları 1000 liraya geliyor neredeyse. Biliyorsunuz balık kilo arttığı zaman fiyatı da katlanarak gidiyor özellikle levrekte. Evet, burası bana da bir acayip geldi ya. Şu an fiyatı ben de ilk başta algılayamadım. Allah Allah dedim yani gerçekten bu da gerçekten oldukça yüksek ya fiyat. Hani düşün yani bana bile <laughs> çok tuhaf geldi fiyatlar. Ama bunu tabii Çiğli ve Mavişehir'deki arkadaşlarımız izlemesin tabii. Buraları izleyip de fiyatları da lütfen şişirmesinler. Çünkü buraları biraz anormal yani. Geçen Balıklıova Mordoğan'da bence gayet iyiydi. Yani birçok fiyat uygundu. Yakut'tan eksi 28 off. Abi oralarda da nasıl yaşıyorsunuz gerçekten ya? Oh, teknelere baksan ya abiciğim. Mezatların vazgeçilmezleri, kedilerimiz her yer dolu. <laughs> Burada da aynı şekilde yine. Size son kez iskeleyi, tekneleri gösteriyorum. Biraz yayına ara vereceğim. 12'ye doğru belki bir 20 dakika veya yarım saat önce belki yollardan yayın açabilirim arkadaşlar. En kötü ihtimalle 12'ye 10 kala çeyrek kala açmış olurum inşallah bir aksilik olmazsa. Yayını takip ederseniz Özbek mezatında görüşürüz. İnşallah Özbek'te biraz balık olur da buraya kadar geldiğimize değer. <clears throat> Hadi Özbek'e bekliyorum hepinizi. <laughs> İnşallah mezat olur. Bakalım. Merak ediyorum ben de. Özellikle de aramıyorum. Özlem Bey'in telefonu falan var ama bir o tarafa gitmek istiyorum aslında. Şimdi <laughs> balık yok derse arada kalacağım. Gidip gitmeme konusu tereddüt edeceğim. Zaten buradan bir 15 kilometre falan diye biliyorum. O yüzden özellikle sormuyorum. Bana da sürpriz olsun. Şimdi basıp geçeceğim arkadaşlar. Görüşürüz. Herkese selamlar. Urla İskele'den.
Şu deniz havası yeter ya hiç. Mezat olsa ne olmasa ne, bakın. Mis gibi. Biraz güneş de çıkmaya başlayınca hava da biraz bir tık ısındı. Hava da çok güzel. Bugün yabana çıktığım için biraz daha düzgün giyinmeye çalıştım. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs>